Dostlar, mikrodalgaya yemek pişirme özelliğini test ediyorum. Tavuk koydum. Hafif zeytinyağı, tuz ve sos baharatını koydum. Şimdi çalıştırıyorum. Buradan yemek tabağını seçiyorum. Seçtim daha önce. Şimdi devam ettiriyorum. Bitince tekrardan görüşmek üzere. 5 dakika bitti ve bakıyorum. Açıkçası bunun <laughs> bir 5 dakikası daha var. Çiğ duruyor. Evet, 15 dakika bir süre geçti. Artık alacağım. Yani bu kadar fazla. Yani şu an için güzel gözüküyor. Denemek istiyorum. Yağı çok koymuşum galiba. Biraz da su var. Açıkçası pişmiş. Tatmak istiyorum. Gayet iyi. Biraz tuzunu fazla kaçırmışım.